Kişilere bizim uygulayacağımız muayyen tavır farklıdır ama bidatın kendisine uygulayacağımız tavırlar farklıdır. Diyoruz ki böyle kimselerin, yani bidat işleyen kimselerin bidatleri sert bir şekilde reddedilmeye müstahak olup, batıl olduklarının eksiksiz bir şekilde anlatılmasına gayret gösterilmesi ve bunun dinin hakikatlerini tahrif eden bu görüşlere engel olma faydasını temin edecek her türlü yolla yapılması gerekir. Şimdi biz ileride gelecek bidatçılara karşı ne kadar yumuşak olunması gerektiğinin asıl olduğu, bidatı küfre sokan bir bidat olsa dahi onunla oturup kalkmanın asıl olduğu, ondan ayrılmamanın, ondan uzak durmamanın asıl olduğunu ispatlayacağız. Bu ileride şöyle bir tevehhüm oluşturmasın. Yani biz bu bidatlara çok yumuşak bakıyoruz, tevehhümünü oluşturmasın diye bunu şimdiden beyan ediyorum kardeşler. Çünkü her bir bidatta, dikkat edin, her bir bidatta büyüklüğü ya da küçüklüğü oranında dinin hakikatlerini tahrif etme söz konusudur, tahrif etme vardır. Hangi bidatı ele alırsak alalım dinin hususlarını tahrif etme söz konusudur. İşte bundan dolayı biz bu bidatları şiddetle reddederiz. Bak bidatçıyı demiyorum, bidatleri. O nedenle bu bidatlerin hiçbir şekilde göz yumulmadan ya da tolerans gösterilmeden mümkün mertebe, var güçle ve net bir şekilde reddedilmesi gerekir. Bu konuda mümkün olan dini tüm vesileler, araçlar da kullanılmalıdır. Bakın size mantıki çok basit bir şey vereceğim. Kaldığım yerden devam edeceğim. Diyoruz ya bakın, bütün 73 fırkanın da ittifakıyla, çünkü herkes kendisini hak görüyor, diğerini bidat görüyor, doğru mu? Hepsinin ittifakıyla bidat şerli bir şeydir ve sakındırman gerekir, doğru mu? Doğru mu? Ve bunun için tüm gereçleri kullanman gerekir. Peki bu gereçlerden bir tanesi değil midir davet? Ha? Davet değil midir? O zaman hatta en güçlüsü davet değil midir? O zaman bidatçıyla oturup kalkabilirsin. Bitti mi? Hiç derse gerek yok ha. Bütün bu hani bizim şey var ya böyle necdi zihniyeti piyasadaki. Böyle hep insanları reddetme, insanlardan uzak durma. Böyle bidatçıları sapık görüp oturup kalkmayacaksın, selam vermeyeceksin, asla muhatap olmayacaksın. Ne evine gelecek ne gidecek şeklindeki böyle bir piyasadaki tavır var ya. Herkesin ittifakıyla bu bidatların reddedilmesi gerekmez mi? Ortadan kaldırılması gerekmez mi? Bana davetten daha güçlü bir şey söyleyin, kabul edeyim. Evet. Davet edeceksen bununla oturup kalkacaksın. Bidatçıyla oturup kalkabilirsin. Davet edersin. Davette de asıl yumuşak olma değil mi? O zaman bidatçıya yumuşak olacaksın. Hiç bu dersi yapmasak bu bitirir. Bunun cevabını asla verememiştir bu katı sert insanlar. Başka bir şey kalmıyor ki. Hatta sen daveti çıkar, gerileri teferruat kalıyor. Nasıl yıkacaksan onu. Dedik ya, bu bidatleri biz yok etmek için ilmi mücadele vereceğiz. O ayrı. Tamam. Ama muayyene indirgediğimizde durum farklı. Bu sert ve katı tutum kardeşler, bizzat bidatın kendisine, Ve bidat olan görüşe yönelik olmalı. Bidatte sahip olan ve onu dillendiren şahsa yönelik olmamalıdır. Hep aslı konuşuyoruz ha, dikkat edin. Bizim meselemiz aslı takrir etmek. Ama muayyen bir şahsa, bidatçı bir şahsa bazen maslahattan dolayı farklı bir muamele uygularsın. Biz aslı takrir edeceğiz. Çünkü bugün piyasada asıl sanki ne olmuş? Bu bidatçılardan uzak duracaksın, hiç yaklaşmayacaksın, oturup kalkmayacaksın, devamlı cerhte bulunacaksın, her yerde onları yereceksin, selam vermeyeceksin, oturup kalkmayacaksın, güler yüz göstermeyeceksin. Bu mantık hakim. Tamam. Bunu muayyen bir şahsa maslahat gördüğünden dolayı uygulayabilirsin. O ileride gelecek onların kaideleri, kuralları. Ama biz aslı takrir ediyoruz. O yüzden diyoruz ki ancak bu sert ve katı tutum bizzat bidatın kendisine ve bidat olan görüşe yönelik olmalı. Bidate sahip olan ve onu dillendiren şahsa yönelik olmamalıdır. Zira böyle biri genellikle tevilcilerden, dikkat edin bakın illet zikrediyorum şimdi burada. İlletler zikrediyorum. Neden bunu muayyen bir şahsa değil de sadece bidatın kendisine yönelik kılıyoruz? Bu çok önemli. Şimdi birkaç tane illet getireceğim. Bu illetlerin asla cevap verilmesi mümkün değil. Göreceksiniz bunu. Bakın sadece şu sözlere dikkat edin yeter. Zira böyle biri genellikle tevilcilerden, tevilci bir kimse olur ki, tevilciler hakkında asıl olan da onların cehalet ve haktan alıkoyan şüpheler dolayısıyla mazur görülmelidir. Adama mazur diyorsun, yani özrü var diyorsun, sonra uzak duruyorsun. Bu çelişki değil mi? Bu adam diyorsun ki mazurdur, ondan sonra uzak duruyorsun. Olmaz. Bakın illeti bu. Tevilciler hakkında asıl olan onların cehalet ve haktan alıkoyan şüpheler dolayısıyla mazur görülmelidir. Bidatçinin bize göre zahiren mazur görüleceği bir tevili olması aslen ona karşı sert ve kaba davranılmamasını gerektirir. Aksine ona olan tutumumuzda kendisini mazur gördüğümüz açık ve net ortada olmalıdır. Yani biz seninle ittifak etmesek de ben seni bu konumundan dolayı mazur görüyorum ve senin hala kardeşliğim seninle devam etmektir. Nice muvahhidler var, kendisinde bidat olan kimselere karşı çok daha uzak durmamız gereken insanlardır. Hemfikir misiniz? Bir düşünün, bidat mı daha çok haram? Bakın mantık çökmesi yapıyorum. Yani mantığı çökertme, yani karşı zihniyetin mantığını çökertme. Her zaman bizde klasik bir laf vardır değil mi? Bidat her zaman haramdan daha kötüdür. Bunları hep bize geçmişte yutturdular değil mi mesela? Bidat haramdan neden? Çünkü bidatı din adına yapıyorsun. Doğru mu? Ama haram, adam onu dine nispet etmiyor. İçki içiyor demiyor bu dinden. Ama böyle böyle bidatleri var. Onu dine nispet ediyor. O zaman bidat her zaman daha kötüdür. Bidat daha kötüyse bidatçı daha kötü olmak zorunda değil mi? Şimdi ben yeryüzünün en fasık olan bir muvahhidini İbn Hacer'den daha mı iyi tutacağım ya? Bidatleri var diye. Böyle bir şey olabilir mi? Hı? Böyle bir şey olabilir mi? Yani o ondan daha şerlidir. Eğer bidat nispet edeceksek İbn Hacer'e. Onu kayıtlayayım parantez içerisinde.
Anladık mı kardeşler? Bakın buna dikkat ediyoruz. O yüzden aksine ona olan tutumumuzda kendisini mazur gördüğümüz açık ve net ortada olmalıdır. Bunu kendisine de beyan etmemiz lazım. Bu davette çok şey. Yani sen bu bidatlere rağmen, sen dinden çıkmadığın müddetçe, sende küfür de varsa, şirk de varsa sen benim kardeşimsin. Allah seni bana kardeş kılmıştır. Tevilini mazur görmüştür. Tevilini mazur görmüşse kardeş. Bu kadın fahişe de olsa bırak bidatı, fahişe de olsa o benim kardeşimdir. Allah o fahişeyi eğer avam gözüyle bakarsan fahişeyi bana kardeş kılmıştır diye bakarsın. Değil mi? Ama dini açıdan hikmetle baktığında hayır, mümini bana kardeş kılmıştır diye bakarsın. Doğru mu? Bu fahişe dedikleri piyasadaki insanlara bakın. Bu insanlar fasıktır ve fuhşiyat işliyorlar değil mi? Bak Allah onu hala senin kardeşin diyor. Yani fasık olan, o fahişe olan senin kardeşin. Kardeşini o fuhşiyattan kurtar. Böyle cerh tadile gitme. Hala senin kardeşin çünkü Allah diyor müminler kardeştir. Eğer zina adamı çıkarmıyorsa dinden, içki adamı çıkarmıyorsa o senin mümin bir kardeşindir. Tamam, bunlara dikkat edeceğiz. O yüzden diyoruz ki aksine ona olan tutumumuzda kendisini mazur gördüğümüz açık ve net ortada olmalıdır. Bu da ona yumuşak davranmakla ve onu kendisine kaba davranarak haktan ve hak ehlinden soğutmakla olur. Hep benim geçmişteki yanlışlarımı anlatıyorum burada. Bunu da beyan etmiş olayım. Yoksa onun mazur olduğunu kabul etmemiz ama bunu kendisine takınacağımız tutumda göz ardı etmemiz doğru olmaz. Bunu hissettireceksin ona. Hatta bidat sahibinin bidatından dolayı değil de bidattaki durum ve niyetinden dolayı şu iki yönden ecir almış olabileceğini de göz ardı etmememiz lazım. Bırak onu, bazen adam ondan ecir alıyor. İşlediği bidattan dolayı. Bakın birincisi neden insan bidatinden dolayı bidat işlediği halde ecir alabilir? Bakın diyor birinci sebep şu. O içtihat etmiş, yanılmış olabilir. Doğru mu? İçtihat edene ecir var. İkincisi de onu o bidata sevk eden sebep Allah ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem duyduğu sevgi olabilir. Bakın mesela mevlidi bidat diyoruz. Bunu işleyen diyelim. Tamam mı? İbn-i Teymiye diyor ki bu kişi bazen mevlüt kandili işleyen bu insanlar bundan dolayı ecir dahi alabilir. Evet. Mevlütü bizzat reddet, bidattır, sakındır. O mevlütün zatından ecir almadığını söyle, eyvallah. Ama o bunu sırf peygambere olan sevgisinden dolayı yapıyor. Değil mi? Bunu dinden zannediyor, o niyetinden dolayı ecir bile alabilir. Bu adam Allah katında mümin, senin kardeşin, ecir alıyor.
Ve ona müçtehit de diyorsun belki bundan dolayı eğer ilim ehliyse. Ama bunda oturmayacaksın, kalkmayacaksın. Bu ne çelişki. Tamam. O yüzden diyoruz ki hatta bidat sahibinin bidatından dolayı değil de, bak bunu bidatından dolayı değil de, ha. Yani o bidatı işlediği için değil. Bidattaki durum ve niyetinden dolayı şu iki yönden ecir almış olabileceğini göz ardı etmememiz gerekir. Bir, o içtihat etmiş ama yanılmış olabilir. İçtihat edene ecir var. İki de onu o bidata sevk eden Allah'a ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem duyduğu sevgi olabilir. Nitekim Şeyhülislam İbn-i Teymiye'de mevlid bidatını işleyen kimsenin bidatından dolayı değil ama Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme duyduğu sevgiden dolayı ecir alabileceğini ifade etmiştir İktida-ı Sırat-ı Müstakim'de. Başka yerlerde de var. Anladık mı kardeşler? O halde kafir olmayan, yani İslam'dan çıkmamış olan bir bidatçiye olan muamelemizde şunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Kitap ve sünnet naslarının açıkladığı üzere Müslümanın, dikkat edin bu illettir. Önümdeki yazıya da bunu kalın punto olarak aldım. Dikkat çektirmek adına. Müslümanın Müslüman üzerinde bir takım hakları vardır ve bu haklar onun için de, yani İslam'dan çıkmamış olan bir bidatçı için de geçerlidir. Bakın bu bir ilim ehlinin de sözüdür. Çok Rabbani bir sözdür kardeşler. Şimdi Müslümanın Müslüman üzerinde hakkı var mı? Ne var? Mesela davet ediyorum, geleceksin aslen. Doğru mu? Bir sürü selam vereceksin değil mi? Mesela bunlar hepsi haklar, doğru mu? Peki Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı derken fasığı ayırmış mı bu nasta? Bidatçıyı ayırmış mı? Ayırmamışsa hakların hepsini ona uygularsın. Cübbeliyi de çağırırsın, yolda ona selam da verirsin. Sarılırsan da, öpersin de sakalından, normal bir muvahhidi yaptığın gibi. Evine de gidersin, yemeğini de yersin, oturursun da.